Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine ünlü bir markanın çantasını çalışacağız. Bu çanta için bize gerekli olan malzemeler kağıt ip ve üç numara bir tığ. Bu sizin kullanacağınız kağıt ipin kalınlığına göre değişebilir kullanacağınız tığ numarası. Ee, ama inceliği kalınlığını siz belirleyeceksiniz tabii ki. Kağıt ipler çile şeklinde satılıyor. Ben şu şekilde sararak yumak haline getirdim. Şimdi çantamın anlatımına gelecek olursam, öncelikle bize on sekiz tane motif lazım. Ben bunun on yedi tanesini hazırladım. on sekizinci motifi şimdi birlikte öreceğiz sizinle. Öncelikle bir sihirli halka oluşturuyorum ve içerisine on iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, on iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra sihirli halkamı şu şekilde sıkıştırıyorum. Bakın. Orta kısmını ipimi çekerek sıkıştırıyorum bu şekilde. Şimdi bu kısımda üst sıraya geçiyoruz. Üst sıraya geçerken ne yapıyorum? Bakın şuradaki zincirimin tepesine batarak burada bir, tabii şu ipimi de altta yürütmeye devam ediyorum. Şuradan bir ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Doladım tığımın başına. Aynı yere batarak burada bir ikili trabzan yapıyorum. Yani her sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan yapacağız. Bakın hemen bir sonraki sık iğnemin tepesine önce birinci ikili trabzanım, ardından ikincisi. Doladım. Bir sonraki sık iğnem bakın şuraya. İlk ikili trabzanım, ardından aynı yere batarak ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Yani bu sıranın mantığı da on iki tane olan sık iğnemin tepesine ikili trabzan yaparak, yani her sık iğneye iki tane ikili trabzan yaparak on iki tane olarak başlamış olduğum örneğimi yirmi dört tane ikili trabzan olarak bitirmiş oluyorum ikinci sırada. Şimdi ben bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, ikinci sıramı tamamladım. Bakın şuradaki zincire değil de şu geçiş noktasına.
Bakın zincirin tepesine batmıyorum da geçiş noktasına batarak burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Ardından şu iki tane ikili trabzanımın arasına batarak bir ilmek kaydırma yapıyorum. Ve dört tane zincir çekerek yukarı çıkıyorum. üç ve dördüncüsü doladım. Aynı yere batarak bir, iki, üç. Yani ipimi üç kere de çekiyorum. Ardından doladım. Bir trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanı da atlıyorum. İkinci trabzandan sonraki araya batarak buraya ikili iki tane trabzan yapıyorum. Bakın ilk ikili trabzanım, ardından ikincisi. Tekrar doladım. Tekrar iki tane ikili trabzanımı atlayarak araya, ara boşluğa batıp burada yine iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. İkincisi. Doladım. Tekrar iki tane ikili trabzanımın arasına, yani ikili trabzanı atlıyorum bir sonraki araya, yani ikinci ile üçüncünün arasına batarak bir, iki ve üç seferde tığımın başındaki ipi çekmiş oluyorum. Doladım, tekrar aynı yere batarak yine buraya bir tane üçlü trabzan yapmış oldum. bir, iki zincir çektim, doladım, aynı yere batarak tekrar üçlü iki tane trabzan yapıyorum. Bu birincisi ve ikincisi. Bakın köşe noktasını yapmış oldum. Doladım. Tekrar iki tane ikili trabzanımı atlıyorum. Araya iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu ilk olan ikili trabzanım. Ardından ikinci ikili trabzan kümemi yaptım. Doladım. Bir sonraki köşeyi oluşturuyorum. bir, iki, üç. iki ile üçün arasına ara boşluğa batarak bir, iki, üç kere de ipimi çıkartıyorum ve tekrar aynı yere batarak bir tane daha üçlü trabzan yapmış oluyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum ve yine iki tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Ne yapmaya baş, başlamış olduk bu kısımda biz? Yuvarlak olan motifimizi kareleştirmeye başladık. Köşe noktalar ve geçiş yerleri. Şimdi bu sıranın mantığını da bu şekilde tamamlayarak dördüncü ve son sıramla geliyorum.
Bakın geçiş noktamı göstereceğim size. Şimdi buradaki geçiş noktasında farklı bir şey yapıyoruz. Normalde birleştirme yerimde, daha doğrusu köşe noktamda iki tane üçlü trabzan, iki zincir, ardından aynı yere tekrar iki tane üçlü trabzan yapıyordum. Bu kısımda birleştirme yerinde yani tığımın başına bakın ipimi doluyorum. Zincir çekmedim. iki tane zincirim yok bu kısımda. Bakın öncelikle iki tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Ardından bakın iki tane zincir çekmeden doluyorum ve bu defa şu dört tane zincir çekmiş olduğum zincirlerimin en üstündeki zincirimin tepesine batarak bakın burada bir tane ilmek kaydırma oluşturuyorum. Bir yandan hani böyle yarım trabzan gibi de düşünebilirsiniz. İlmek kaydırmamı dolayarak yapmış oluyorum. Ne yapıyorum tekrar dördüncü sırama başlarken bir, iki, üç zincir çekip yukarı çıkıyorum. Aynı yere doladım ve bir tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın kareleşmeye başladı zaten motifim. Doladım. Şu ikili trabzan kümelerimin arasına iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. Doladım, araya batarak iki tane ikili trabzan kümemi de buraya yapıyorum. Doladım. Bir sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan ve köşe noktama geldim. Köşe noktamda iki tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü sırada üç tane yapmamın sebebi köşeleştirmeye başlamamdan kaynaklanıyordu. Şimdi dördüncü sırada yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından bir, iki zincir çektim ve aynı noktaya tekrar iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu sıramın mantığı da bu şekilde devam ediyor sıra sonuna kadar. Şimdi ben dördüncü sıramı da tamamlayıp motifimi bitirmiş olarak geliyorum. Evet, son noktama geldim artık, son köşemi yapıyorum. Köşeyi, son köşeyi e, motifi bitirirken artık tamamlıyoruz. Onu da yine göstereyim. Aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum ve ardından bir, iki zincir çekiyorum burada. Bakın şu geçiş noktası, bakın. Şuradaki geçiş, zincirin tepesi değil de geçiş noktasına batarak burada ipimi çıkartıyorum ilmek kaydırmayla ve ipimi kesiyorum bu kısımda.
Şimdi burada ne yapacağım onu göstereyim size. Bakın, son olarak batmış olduğum yere batıyorum ve buradan ipimi ters tarafa alıyorum. Şöyle bakın. Ardından da ipimi şuralardan gizliyorum. Hem motifinizi sağlamlaştırmış oluyorsunuz. Çıkma olasılığı, açılma olasılığı olmamış oluyor. Şöyle elimizle el ütüsü yapıyoruz. Ardından bütün hepsini birleştirdikten sonra ütüleyeceğim. İsterseniz siz tek tek de ütüleyerek birleştirebilirsiniz ama ben hepsini birleştirdikten sonra ütüleyeceğim. Bu kısımda benim motifim yaklaşık dokuz santim oldu. Yani benimle aynı tığ numarasını kullanarak benden daha büyük veya daha küçük bir motif elde etmiş olabilirsiniz. Bu hiçbir sorun oluşturmaz. Aynı zamanda bu motifi sadece kağıt iple değil de işte makrome iplerle, rafya iplerle de yapabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Evet, geldik çantamızın birleştirme noktasına. Ön yüzü için çantamın dokuz tane motife ihtiyacı var. Arka yüzü için de dokuz tane motife ihtiyacımız olacak. Şimdi sıralamamı aynen bu şekilde yapıyorum. Bakın. üç tane üste, üç tane ortaya ve üç tane de alta gelecek şekilde. Birleştirmeme nereden başlıyorum? Şuradan başlıyorum. Öncelikle ipimi aldım ve burada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bir zincir çektim ve şu iki motifimi elime alıyorum. İki motifimi şu şekilde düz yüzünü, yani ters tarafları birbirine bakacak şekilde birleştireceğiz. Düz taraftan birleştirme yapıyoruz yani. Aldım. Bakın şu iki tane zincir çekmiş olduğum köşe noktalarına bir tane sık iğne, ardından aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Daha sonra şu birbirine denk gelen zincirlerin tepelerine batarak buralara da sık iğnemi yapıyorum. Bakın bu şekilde yaparak bir sonraki köşe noktamdaki iki zincir çekmiş olduğum yere kadar devam ediyorum. İki zincir çekmiş olduğum köşe noktama geldim şimdi. Bu kısımda yine iki tane sık iğnemi aynı yere yapıyorum.
Birleştirmeyi şu anda şu şekilde yapıyorum. O yüzden şimdi şu iki motifimi elime alacağım. Şöyle yine birbirine bakacak şekilde olacaklar. Burada ne yapacağım ben? Burada geçiş yerinde, yani bir motiften diğer motif birleştirmeye atlarken kasmaması için burada ben bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aldım bu şekilde. Yine ters tarafları birbirine bakıyor motiflerimin. Şöyle iki zincir çekmiş olup köşe noktasını yapmış olduğum yere tekrar iki tane sık iğne yapıyorum böyle birleştirerek. Ardından yine birbirine bakan, şu birbirine denk gelen zincirlere batarak tekrar sık iğnelerimi oluşturarak bir sonraki motife geçene kadar bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde. Yani bu işlemi ben nereye kadar yapacağım? Şöyle göstereyim. Bu işlemi ben şu iki motifi de birleştirerek bu şekilde birleştirip geliyorum. Evet, son iki motifi de birleştirerek bir tane zincir çekiyorum ve buradan ipimi kopartıyorum. Şu şekilde. Genellikle iplerinizi keserken bir tane zincir çekmeyi unutmayın, sabitleştirmek amaçlı. Şimdi burayı yapmış olduğum yere ben şu üç tane motifimi de birleştireceğim. Şimdi boyuna olan birleştirmelerimizi yapıyoruz. Daha sonra en kısmına geçeceğiz biz bu kısımda. Şimdi ben şu kısmı da aynen bu şekilde birleştirmiş olduğum gibi buraları da aynen denk gelecek şekilde birleştirip geliyorum. Boyuna olan birleştirme işlemini tamamladıktan sonra şimdi enine olan birleştirme kısmındayız. Yine ipimizi alıyoruz bu kısımda. Bir zincir çekiyoruz ve buradaki ipimizi sabitliyoruz. Ardından yine şu şekilde tutarak şöyle köşe noktasına iki tane sık iğnemi yaptım bu şekilde. Ardından denk gelen bütün zincirlere karşılıklı olarak birleştiriyorum. Bu işlemi şuraya kadar, şuradan bir zincir çekip karşı tarafa geçtiğimiz yere kadar uyguluyorum. Ardından orada size başka bir püf noktası göstereceğim.
Tam geçiş yapmış olduğum yere geldim. Bakın şuradaki bir zincirlik noktaya geldim. Yine köşe noktasındayım. O iki zincirlik olan bölümdeyim. Bu defa buraya, yani iki zincirin olduğu yere karşılıklı olarak bakın buradan ve buradan. İlk başladığımızda hatırlarsanız iki tane sık iğne yapmıştık. Şimdi bu kısımda bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz yine. Bir sonraki iki zincir çekmiş olduğum yere de yine bir kere batarak karşı tarafa geçmiş oluyorum. Yani şu kısımda iki zincirlik yere bir sık iğne yapıyorum. Ardından bir zincir çekiyorum ve bir sonraki iki zincirlik kısma da bir kere batıyorum. İki kere değil de birer kere batmış oluyorum. Şimdi bu işlemi enine de tamamlıyorum. Tabii ki buraya geldikten sonra yine ipimi kopartıyorum ve buradan tekrar birleştirerek birleştirme işlemimi tamamlıyorum. Ama buraya geldikten sonra farklı bir şeye geçiyoruz. Burada ipimizi kopartmıyoruz. Evet, birleştirmemi yaptıktan sonra çerçeve yapacağım bir sıra. Nasıl yapıyorum onu da. Bakın ipimi koparmadım son kısımda. Şöyle iki tane batmıştım zaten. Şimdi bir zincir çekerek buraya tekrar bir kere batıyorum. Ardından trabzan tepelerime sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her trabzan tepesine bir sık iğne yapıyorum. Bakın geçiş noktamdaki iki zincirlik yerdeyim. Öncelikle bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından şurada birleştirme yerinde şu boşluğa batarak bir sık iğnemi burada yapıyorum. Şu şekilde. Ve ardından bir sonraki iki zincir çekmiş olduğum yere de bir sık iğne yaparak geçiş yerimi de yapmış oluyorum. Bu şekilde yaparak bir sıra, yani sadece bir sıra etrafını döneceğim. Ne yapacağım ben? Görmüş olduğunuz her trabzan tepesine bir sık iğne yapacağım. Ardından şuradaki iki zincirlik yere üç tane sık iğne yapıp bir sonraki yere döneceğim. Döndükten sonra yine burada iki zincir çekmiş olduğum yere bir tane sık iğne, ardından şu birleştirme yerindeki en sonuncu zincir çekmiş olduğum yerdeki noktaya da bir tane sık iğne yapıp bir sonraki alana geçeceğim. Bu şekilde yaparak başlangıç yerime kadar devam edeceğim.
Evet, şimdi ben motiflerimi birleştirdim ve ütüledim. Şöyle iki parça olacak şekilde ütüledim. Bakın arkasında olan artık iplerini de temizledim. Şimdi bu motifleri bitirdikten sonra körük kısmına geçiyoruz. Şimdi yan körüklerini ve altına gelecek olan kısmı ayarlayacağız sizinle. Bunu istediğiniz zincir sayısıyla başlayabilirsiniz. Neden? Çantanızın derinliğini siz ayarlayabilirsiniz. Mesela ben on zincirle başlayacağım. Siz kendinize göre bunu belirleyebilirsiniz. Bu arada benim çanta ölçüm, yani bu motiflerimi birleştirdikten sonra ölçüm yirmi beş santime denk geldi. Bunu da size bilgisini vereyim. Şimdi körük kısmını birlikte yapıyoruz. Aslında onda da bir şey yok. Ee, ama onu da size göstereyim. Bakın öncelikle on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ardından çeviriyorum şu şekilde. Yani şuralarına batmayacağım da şu başak şekilleri görünsün diye arka kesik noktalarına batacağım. Hemen arka kesik noktasına batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde arka kesik noktalarına batarak ilerliyorum. Bu şekilde. Her zaman ilk sıra biraz daha zor oluyor biliyorsunuz. Özellikle de kağıt iple çalışırken. Evet, on tane sık iğnemi yaptıktan sonra çevirirken herhangi bir zincir çekmeden hafif esneterek dönüyorum. Bakın şöyle hemen o başakların içerisine batarak bir, iki, üç, dört, Ve onuncuyu yaptıktan sonra tekrar hafif esneterek dönüyorum ve her şöyle başakların altından batarak sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde körüğümü ben şöyle ölçüsü çantama tam denk gelecek şekilde örüyorum ve size daha sonra bu körüğü nasıl birleştireceğim onu göstereceğim. Evet, körük kısmını ben belli bir uzunlukta ördüm. Şuradan ipimi koparmıyorum henüz. Çünkü bu motifime büyük de gelebilir, küçük de gelebilir. Daha fazla örüp daha işte sökebilirim. Ondan dolayı ben buradan ipimi koparmadım. Şu iki parçamdan bir tanesini alıyorum. Ve artık motifimi şu şekilde e, körüğüme birleştireceğim şöyle. Şöyle birleştirmeye başlayacağım. Bunun için ipimi aldım. Şöyle bir sık iğne ile burayı sabitledim öncelikle. Daha sonra dediğim gibi şu üç sık iğneden ilkine batıyorum. Körüğümün ilk sık iğnesine batıyorum. Şöyle. Ve bu ipleri de alttan bu şekilde gizleyerek örmeye başlıyorum. Ve direkt motifleri birleştirme mantığıyla bu şekilde karşılıklı gelen noktalara sık iğne yapıyorum. Nasıl bakın. Hemen ikinci sık iğnemin tepesine battım. Hemen körüğümün yan tarafına battım. Hemen sıradaki gelen nokta. Bu bu şekilde bu motifi birleştirene kadar aynı birleştirme mantığıyla devam edecek. Bakın şöyle hemen köşe noktada da şu şekilde birleştireceğim ve daha sonra dönüp şöyle birleştireceğim. Ardından diğer motifimi de alta gelecek şekilde, yani şu şekilde birleştirerek artık çantamın birleştirme kısmını da bitirmiş olacağım. Evet, ben çantayı birleştirme işlemimi yaptım. Körüğü de buraya ekledim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Hatta bir tane kol çalışmasını da yaptım. Şimdi bu kolu nasıl yaptığımı size anlatacağım. Öncelikle ben şu şekilde hazırladım. Örgü öreceğimiz için üç tane beşli kümemizin olması gerekiyor. Bakın iki, dört, beş, iki, dört, beş, iki, dört, beş. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada şöyle bir şey var. Ben bunların her biri, yani bir tanesi yüz yirmi santim olacak şekilde kestim. Siz bunu kendiniz istediğiniz ölçülere göre ayarlayabilirsiniz tabi. Şimdi Beşli kümelere ayırıyorum ve örgüme başlıyorum. Normal, standart bildiğiniz örgü yapıyorsunuz şu şekilde. İsterseniz bunu bir yere tutturarak da örebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de örebilirsiniz. Zaten kağıt ip kalıp şeklinde çıktığı için örgünüz düzgün olacaktır. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra şu bölgelerde bir dolama tekniği var. Onu da göstereceğim size. Daha sonra artık çantamı bitirmiş olacağım. Şöyle yaptığınızda karıştığını düşünmeyin. İpinizi çektiğiniz zaman hepsi ayrılıyor. Şimdi ben bunu sonuna kadar örüyorum ve geliyorum. Bakın örme işlemim bitti. Şurada yapmış olduğum işlemi size göstereceğim. Burada ne yapıyorum? Bakın şurayı şu şekilde katlıyorum. Katladıktan sonra ipimi alıyorum. Farklı bir ip bu. Şu şekilde tutuyorum. Şu parçayı yukarıda bırakın. Alt tarafını şu şekilde katlıyorum ve şuradan sarmaya başlıyorum. Sıkı bir şekilde sarmaya başladım. Bu şekilde sarıyorum. Şunu kaybetmeyin. Bakın şurada bak halka şeklinde oluşturduğum nokta orada. Bu şekilde düz bir şekilde sarmaya devam ediyorum. İstediğiniz ölçüde burayı da sarabilirsiniz. Siz ne kadar isterseniz o kadar sarabilirsiniz. Ben biraz daha böyle garantici olduğum için biraz daha fazla sardım. Şöyle ipimi buradan kesiyorum. Daha sonra şu halka gibi olan yerden kestiğim parçayı çıkartıyorum. Şöyle şunun içerisinden çıkardım bakın, bağımsız olarak. Ve şurada bırakmış olduğum ipi yukarı doğru çekiyorum. Ve bu şekilde burayı da sabitlemiş oldum. Şuradaki fazlalıkları da kesiyorum. Ve şurayı da alıyorum tabii. Böylece kulp kısmını bitirmiş oluyorum. Daha sonra kulbu aynı diğer parçada olduğu gibi tam şu iki motife denk gelecek yere şu şekilde içten dikeceğim. Ben şimdi videomun uzamaması için bu işlemi size göstererek yapmayacağım ama mantık şu şekilde olacak. Bakın tam şuraya denk geldi. Bu arada ben körük kısmını ördükten sonra üç sıra sık iğne yaptım şu yukarı kısımda. Bitirdikten sonra tekrar ütüleyeceğim. Şöyle bunu da şuradan etamin iğnesiyle dikeceğim ve çantamı bitirmiş olacağım. Ben bu şekilde videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.